Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, Ahbap Derneği'nin Castrol işbirliği ile sağlanan eğitim paketleri başvurusu vardı. Bu başvuruyu sizlerle birlikte yapmıştık ve arkadaşlarım sonuçlarımız açıklandı. Kazanan arkadaşlarımıza mesaj ya da mail yoluyla ulaşılmaktadır. Gönderilen mesaja baktığımız zaman tablet gönderimi, internet ve dershane kayıt işlemlerinin başlatılabilmesi için gelen mesajdaki teyit formunu doldurmanız gerekiyor arkadaşlar, işlemlerin tamamlanabilmesi için. Mutlaka teyit formunu doldurun ve aramızda kazanan arkadaşlarımız varsa yorumlar kısmında kendilerini belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirler. Burs destekleri, internet, tablet destekleri geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Bu nedenle kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.